Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Bugün ne bir şey deniyoruz, ne bir şey yapıyoruz. Bugün part iki de yok. Arkadaşlar. Şimdi yorumlara bir şey yazmanızı isteyeceğim. Ana. Ana. <laughs> Kart düştü. Allahu Ekber. Dur, toplamam lazım. <laughs> Çok saçma, bir dakika ya. Koy şunu. Koy şunu. Birçok kart da aldı bu arada. Bak bak. <laughs> O değil, şuna bak. Ronaldo. Arkadaşlar. Aa bakın burada Ronaldinho'nun imzalı kartı da var. Bak. Bunu bana <clears throat> servisten biri verdi. Çocuk kazıkladım. Neyse. Arkadaşlar şimdi bu kadar kartın kaç tane olduğunu ben sayacağım. Yorumlara yazın bunu bu arada tahmininizi. En çok yaklaşan kazanacak. <clears throat> Ne kazanacağı belli değil. İçeride bu arada film izliyorlar. Çok garip. Burada bu arada babama sordum, anneme sordum. Annem bin var dedi, babam yedi yüz var dedi. Ben hiç bilmediğim için tahmin söylemiyorum. Ben bile bilmiyorum bu kadar kartım bak. Kartlar benim ama ben de bilmiyorum. Çok saçma. Çok saçma. Neyse. Ben bunları sayayım. Tamam mı? Sonra bir video daha çekeyim. Şu kadar şu kadar kart vardı diye. Videoya bir video mu dahil oluyor? Aha, bir video geliyor, gel. Otur yanıma gel.
İşte geldim.
Bir nünyoş geliyor.
<laughs>
Bilmeyenlerin için, için bilmeyenleriniz için kardeşim bu arada. Tipe bak ya. Ne yapıyorum?
İşte. Ya.
Bakın, dur sakın devirme ha bunu bak. Çekil şuradan azıcık. Dur.
Deviririm he.
Sakın sakın. Sakın sakın. Biraz gıcık olduğu için böyle. <laughs> Allahu Ekber bak. Arkadaşlar kaç tane olduğunu yoruma yazın. Yapma. Ben bunları sayayım. Ama yine de bir tahminimi söyleyeyim size.
Ne topuk?
Bence sekiz yüz tane var burada.
Ee, şekilsene.
Daha içeride de vardır yüksek ihtimalle. Ben bilmiyorumdur yerini. Birçoğu kayıp çünkü. Bu ne lan? <laughs> Bu ne oğlum? Ver şunu bana. At şunu. Dur bir.
Eh, eh.
Arkadaşlar. Gelin İsmail'le kapatalım.
Welcome.
Gel. Ne yapıyorsun lan?
Welcome.
<laughs> Dur yapma. Arkadaşlar başka videolarda görüşmek üzere. Bu arada sonraki videoyu görebilmek için abone olup beğenip
Go, go.
Zildirim.
Bi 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 bi.
Ben buna zildirim diyeceğim. Zildirimi açmayı unutmayın arkadaşlar. Zil yani.
Otur.
Başka videolarda görüşürüz arkadaşlar. Gel. Aysma sen kapat.
Baba.
Kapat. Kapat. Heh. <laughs> Bay bay.